Arkadaşlar merhaba. İki tane bir milyar ödül yağmuru, bir tane elmas yedi, bir tane de altın gol kazıyacağız. dört yüz lira. Altın golden başlayalım. yedi atıyoruz ama sekiz diyoruz. ikiye altı, üçe sekiz, beşe altı, üçe beş, dörde beş, ikiye yedi. Komple güzelce gol yedik buradan arkadaşlar. Bu kartımız boş. Elmas yediyi kazıyoruz. İlk sıra, ikinci sıra boş. Diğer sıralarımız da güzelce boş. Evet. Son sıramıza kadar boş arkadaşlar. Herhangi bir ikramiye isabet etmedi. Bonuslar yonca, atnalı, yıldız. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Geldik bir milyar ödül yağmuruna. on bir, otuz bir, on üç, yirmi beş, dokuz, yirmi üç. Bulmamız gereken altı rakam. otuz iki. otuz birimiz var. Ama otuz iki yok yukarıda. dört, sekiz, kırk, otuz dokuz, otuz dokuz da yok. üç, üçümüz de yok. yirmi dokuz, iki, otuz dört, yirmi iki, yirmi sekiz, yirmi sekizimiz var mı? Bakmadı, yirmi sekizimiz de yok. kırk bir, on dört, otuz, otuz birimiz var. on sekiz, yedi, otuz altı, otuz sekiz, otuz sekizimiz de yok. Son sırayı kazıyoruz. bir, on beş, otuz üç, on altı, yirmi altı ve yirmi üç. yirmi üçümüz var.
yüz elli lira. Yat, taç, yumurta ve yüzük. Buradan yüz elli T L çıktı arkadaşlar yirmi üçten. otuz, on iki, yirmi beş, otuz yedi, otuz altı ve otuz iki. İnşallah altta bol bol buluruz bunlardan. on sekiz, otuz, otuz var evet. yüz elli T L. yirmi iki, yirmi dokuz, otuz üç, yirmi dört, kırk iki, yedi, kırk üç, otuz dört, kırk dört, sekiz, on bir, altı, yirmi bir, üç, yirmi sekiz, yirmi sekiz de yok. otuz bir, dört, on, on üç, dokuz, yirmi altı ve kırk. En azından bir yüz elli daha gelir diye düşünüyordum ama üç yüz lira var mıydı burada? Ödüllerde. Evet, üç yüz varmış. Aslında bir yüz elli daha gelebilirdi. otuzdan yüz elli çıktı. Bonuslara bakalım. Pasta, kedi, saat ve yat. Arkadaşlar üç yüz dört yüz T L'lik kart kazıdık. İki tane ödül yağmuru, bir altın gol, bir elmas yedi. Ödül yağmurlarından yüz elli yüz elli üç yüz lira çıktı. yüz T L zararımız var. Olsun. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.